Evet, hepinize merhabalar. 9 Mart Perşembe bülteni ile sizlerle birlikteyim. 3 tane temsilcimizin Avrupa'da kritik diyebileceğimiz maçları var. İşimiz pek kolay görükmüyor gibi ama maçlarla ilgili yorumlarımızı yapacağız. Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nden sizlere toplamda 5 maç çıkardım. Bunlarla ilgili ideal ve yüksek oranlar olarak değerlendirmelerimiz olacak. Tabii ki de hafta içi Şampiyonlar Ligi'nden çıktık. Bunlara da değineceğiz. Şöyle kısa bir şekilde özet geçmek olursa ne kasa katlama ne yüksek misli seviyesinde değerlendirdim. Aslına bakarsanız Lazio'dan galibiyet beklediğim kadroya göre çıkarmıştım. Belki de kimsenin güvenmediği Chelsea'ye direkt tavsiye olarak hem katıl grupları üzerinde önerdim hem de videoda alınabilecek tercihini belirtmiştim ki 2-3 gole yorumlamıştık. Yine aynı şekilde Benfica'dan zaten maç sonu 1, 1.5 üst birler, 2.5 üstünde birler gibi birçok farklı seçeneği de sundum. Bunların hepsi gelmiş oldu. Çarşamba gününe baktığımızda belki dünya kamuoyu tarafından, değil mi? Hep söyledim sizlere. Ben bu maçı hiçbir şekilde alta yorumlayamam ama beklentiler üst yönde olacaktır diye. Bugün yine katıl grupları üzerinden de aynen bu şekilde bir yorumum oldu. Ben hiçbir şekilde alt olabileceğini size anlatamam ama yüksek oranlarla kazanmak istiyorsak çok gol beklentisi olabilir. Bu yüzden bugün mislileri düşük tutalım diye özellikle belirttim ve hiçbir şekilde katlamaya ya da yüksek misliye koymadım. Bakarsanız Tottenham'dan da belki galibiyet beklenebileceğini belirtmiştim. Yani bu şekilde geçen bir Şampiyonlar Ligi bültenimiz oldu. Mesela sizlere farklı olarak Bayern Münih maçında ikinci yarı daha fazla gol olabilir seçeneği, değil mi? Bu maçta nasıl bir oran bulabiliriz diye videoda da anlattım bunu. Hani birazcık şansa dayalı da olsa mantık çerçevesinde 1.80 civarı oranı vardı. Hem videoda hem yine katıl grupları üzerinden de bunun yorumunu da bugün yapmıştım. Yani totaline bakarsanız hep söylerim ya, bazen çok kazanmak, aşırı kazanmak, hep kazanmak değil. Bazen de belki az kazanmak, belki az kaybetmek bu işin bence sistematik şekilde oynanmasıdır. Duracağınız yeri bilmek gibi. Yani şöyle bir bakarsak belki salı günü yüksek misler girsek önemli kazançlarımız olabilirdi ama totalinde ben biraz daha uyarılarla geçirdiğim özellikle çarşamba günü olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki perşembe gününe baktığımızda sanki kazanç anlamında daha güzel maçlar var gibi. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bayern Münih bak hiçbir zaman 1.20, 1.25 bir maçtan 3 gol beklenecekse ben bu maça 2.5 üst girmem. Bunu net bir şekilde anlatayım sizlere. Hani yoksa az gol olurdu, çok gol olurdu analizini yaptım ya da bildim olayı değil. Ben hiçbir zaman 1.20, 25 gibi oranlarla 3 gol beklemem. Bunu anlatmaya çalışıyorum ve bunu söylüyorum. Yoksa 1000 lira basacaksın, 200 lira mı alacaksın 1.20'den? Ya zaten o maçı beklerken 1000 lira basın, 2 paket sigara içiyorsun. Sigaranın tanesi olmuş 30-35 lira gibi gibi gibi, her neyse. Geçelim bunları ve perşembe günü maçlarını yorumlayalım. Şöyle 5 maç üzerine durdum. Zaten temsilcilerimizin maçı olduğu için onların hepsini aldım. 3 maç o şekilde yorumladık. Ekstradan da 2 maçımız var. Saat saat sıra sıra ilerleyeceğiz. Bir tane maçımız erken seansta, gerisi 23'te başlayacak. Ve Leverkusen Ferencvaros maçıyla Başlayalım. Şimdi saat hafta içi olmasına rağmen neredeyse sabaha kadar çekiyoruz, artık 2'yi de geçti. Bu saatte birkaç dostumuz da buralarda, mesajları da en son okuyacağım. Bunu da söyleyeyim. Ve beğenileri de hatırlatalım. Teşekkür ediyorum destekleriniz için, gösterdiğiniz hassasiyet için. Yine bu videoya güzel bir desteğinizi bekliyorum. Bunu da şöyle bülten başında hatırlatalım. Şimdi arkadaşlar Leverkusen'den klasik standart belki iç sahada bir galibiyet bekleyebilirsiniz. İki takımın kadro kalitesine baktığımızda evet Ferencvaros belki de Macaristan milli takımına da kısmen oyuncu veren bir ekip. Ama burada Almanya deplasmanında hem tecrübe açısından, oyuncu tecrübeler açısından hem de kalite anlamında işleri zor olacak. Zaten iki ayaklı maçın ilk etabında kuvvetli ihtimal işte 5-4-1 gibi bir formasyonla, işte ne bileyim 4-5-1 gibi falan bu şekilde çıkacak. İşte geriyi daha kalabalık tutacak. Hep defansta bekleyecek ki Leverkusen toplu oynamayı çok fazla seven bir ekip. Avantaj sağlayabilmek adına fazlasıyla basacaktır Ferencvaros kalesine. Tabi burada Avrupa Ligi maçı olduğundan dolayı kısmen Konferans Ligi'ne göre daha çok ciddiye alınan bir turnuva. Bunu da bildiğimizden dolayı Leverkusen'in de standart ideale yakın bir 11 ile çıkmasını bekliyorum. Umarım ters köşe yapmazlar. Bu bakıma Leverkusen galibiyeti zaten burada beklenir. En ideal bu olacak. Her zaman yaptığımız gibi ne yapıyoruz? Oran bulmaya çalışıyoruz. Yükseltirim bunu 1.5 üstü 1 ya da handikaplı birine gidebilirim. Birinin oranı 1.30, birinin oranı 1.60. Yani burada değerlendirilebileceğimiz iki seçenek en ideal 1.5 üst 1, diğeri de handikaplı Leverkusen galibiyeti olabilir. Bu şekilde diliyorsanız değerlendirebilirsiniz diyelim ve bu maçı böyle geçelim. Juventus Freiburg maçıyla ilerleyeceğiz şimdi. Yani sanki zor gibi gelebilir iki takımı ligde izlerken. Evet hani Freiburg'da iyi bir ekip, sağlam bir ekip, içte dışta oynuyor vesaire. Juventus'a bakıyorsun, ligdeki o puanları silinmese İtalya'da ikinci sırada olacaklardı sanırım, değil mi? Evet son maçta bir Roma'dan mağlubiyet yaşamışlardı ama yani şöyle buraya baktığımızda Avrupa Ligi'nde en azından o puan silinmeden sonra ligde hedefsiz kalmış bir Juventus'un sanki Avrupa Ligi'ne gereken önemi verebileceğini düşünebiliriz. Tabi burada Freiburg açısından biraz inceleyecek olursak ya mesela Bundesliga'da da deplasmanda puan vesaire alıyorlar ama yani Juventus'un eğer rakibini kilitleyebilirse, ki kilitleme ihtimali çok yüksek görüyorum. Buradan galibiyet alması defansıyla kazanabilecek bir Juventus bekliyorum ama hani ofansıyla değil, onu söyleyeyim. Yani burada Freiburg önce kilitleme peşinde olacaklar. Zaten Juventus çok basarak ya da çok ileride basmayacağını da düşünüyorum rakibine. İkinci bölge baskısı çok fazla olmayacağını düşünüyorum. Belki maç başı itibariyle biraz daha sıkıcı bir oyun falan gibi de görebiliriz ama Yani 1-0 ya da 2-0, belki kısır da skor kalabilir. Totalinde Juventus galibiyeti değerlendirilebilir olarak gördüğümden dolayı sizlere tavsiye ettim. 1.50 civarı oranı var. Yani idealinden denenebilir gibi. Bazı arkadaşlar tabii ben böyle oynamayı sevmediğimi defalarca vurguluyorum ama oranı yukarı çekmek adına işte 4.5 alt 1, 3.5 alt 1'lere giriyorlar. Bunlar da taraf açısından değerlendirilebilecekleri için oranı yükseltmek adına girilebilir. İşte 1.50 bana yetmiyor. 4.5 alt 1 girdim. 1.65, işte 3.5 alt 1 girdim. 2 civarı oran var. Ama dediğim gibi ben maç sonu 1 en ideal olarak görüyorum. Kendimin değerlendirmesi bu maçta böyle olacak. Sizlere de bir Juventus tarafından değerlendirilebilecek seçenek olarak görüyorum diyerek bir diğer maçımıza geçelim. Şimdi bizim açımızdan çok kritik bir İspanya deplasmanı var. Sevilla Fenerbahçe. Ya tabii Jesus'un açıklamaları bizim önceliğimiz Avrupa değil lig olacak vesaire. Tabii bunlar bazen tuzak söylemler de olabiliyor. Biraz daha rakipleri rahatlatmak vesaire gibi ama şöyle bakarsanız Fenerbahçe son 20 senede yakaladığı en zayıf Sevilla ile oynayacak. Yani ciddi anlamda bu takım yıllardır, hani sıkı takip eden biri olarak söylüyorum bunu, ligleri de hep kazanmış, hep kazanıyorsa o geçilmez defansı, sağlam defans, teknik direktörlerin değişmesi hiç fark etmiyor. Bir Başakşehir gibi düşün mesela. Hangi teknik direktör gelirse gelsin neredeyse Başakşehir'in oyunu işte Abdullah Avcısı'ndan, Okan Buruk'undan, Emre Belözoğlu'ndan falan hiç değişmeden ilerliyor. Yani bir sistem var, o sistem üzerinde sürekli bir oyun. Ama bakıyorsun Atletico Madrid gibi bir takımdan bile 6 gol yemeleri, Osasuna gibi bir takımdan 3 gol yemeleri, Vallecano'dan işte ne bileyim yani akıl alır gibi değil. Yapılan transferlerin bir türlü takıma tam adapte olunamaması, takım oyununun ve istikrarın tam anlamıyla oturtulamaması, yani neredeyse küme düşmeme mücadelesi verecek bir İspanya Ligi'nde Sevilla görüyorsunuz. İlla ki düşmeyecektir. Öyle umut ediyoruz. Yani şu an maddi değerine kadronun bakarsanız bu ligde, yani bakmıştım geçen gün 6. falan da ki oynamasını beklediğimiz yer de öyle Sevilla'nın 5-6 falandır yere. Ama işte bazen hani bir Fenerbahçe'nin hatırlayın 3-5 sezon önce vardı yani ligin ilk yarısını sonunun ikinci bitirip işte zar zor kendi yukarılara atmış gibi olmayınca bu ne kadar kaliteli olursa olsun hani biraz daha takımlarda özgüven kaybından sonra da bu tarz sonuçlar alınabiliyor. Tabi buraya bakarsak da bizim açımızdan da ya şöyle, biz ideal bir kadroyla sahada olacağız. Sevilla da ideal bir kadrosuyla sahada olacak ama eksikler önemlidir diye vuruyorum. Bade, Marcao, Rekik, işte müzmin sakatları var zaten Sevilla'nın bu sezon kadrosunda bir türlü oynatamadı. Fenerbahçe açısından kimi söyleriz? Alioski önemli diyebileceğimiz eksik. Gustavo Henrique'nin yine bunlar oynamıyor. Stati gereği Serdar, Alioski, Henrique bunlar başka diyebileceğim Perez var. Yani Fenerbahçe ideal bir kadroyla sahada olacak.
Şimdi şöyle düşünüyorum. Çift ayaklı maç olacağı için biz burada çok fazla Sevilla kalesine yüklenmeyiz herhalde. Fenerbahçe ligde oynadığı, hani o anlatıyorum ya, basit oyunu, yani offside tuzağına dayalı oyunu, defans hattının orta sahanın hemen çizgisinin arkasında kurulması vesaire, bunları oynarsa Sevilla, yani İspanya, İtalya, işte say bunu, Bundesliga, İngiltere, bu ligdeki takımların, Major Lig'deki takımların hangisi oynarsa oynasın en az 3 gol yer. Herhalde bizim ligdeki oyunu gibi oynamayıp çift ayaklı bir maçta kısmen rakibini daha geride karşılayıp rakibin ayağına topu verip geçiş hücumlarıyla gol aramaya çalışacak. Yani götürebildiği kadar maçı 0-0'larda olursa bir geçiş golü 1-0, 1-1'lerde falan maksimum bir farklı seviyede mağlubiyetle İstanbul'a gelecektir diye düşünüyorum. Bak çünkü Fenerbahçe yorumlarken ben Jesus'la ilgili büyük maçlarda da bunu söyledim ama ters köşede yaptı. Yani Galatasaray herhalde böyle çıkmaz dedim. Çıktı, aynı oyunu oynadı. 3 tane yedi. İşte ne bileyim Trabzonspor karşısında herhalde böyle oynamaz dedik. Oynadı. O yüzden tam da oynar oynamaz kısmında bir şey diyemiyorum. Ama öyle oynarsa ligdeki Fenerbahçe'yi görürsek Sevilla burada Fenerbahçe en az bu kötü Sevilla en az 2 gol atabilir. Çünkü Fenerbahçe'nin Anadolu takımlarına karşı bile mutlaka gol yeme ihtimali üzerinde durduk bu sezon. Yani burada lig oyununa göre oynayacak Fenerbahçe'ye karşı Sevilla 2 gol atabilir. Ev sahibi 1.5 üstte 1.70 oran vermiş. Ama bu oyun aynı zamanda gol atma ihtimalini de artırdığı için kısmen biz de sanki cevap verebiliriz gibi. 2 yeriz, bir atarız mesela. Mesela 2-1, 3-1 Sevilla galibiyeti gibi olur. Böyle bir yorumla gidebilirim. Mesela 2.5 üstte bile 1.74 oran vermiş. Bak 2.5 üstte, hatta yurt dışında 1.5 üst girsen 1.35 1.40 civarı oranı vardı bunun. İnceledim bugün. İşte bakacağız şimdi diziliş, sahaya oynayış, ilk 5-10 dakikada Fenerbahçe'nin ne yapacağı az çok bizlere bilgi verecektir. Bizim takımımız olduğundan dolayı yorumlamak için aldım. Sonra eğer ki ilk dediğim senaryo ile, yani Fenerbahçe'nin bir deplasman takımı gibi çift ayaklı maç bilinciyle çıkarsa, rakibini çok fazla bu sezon bir sürü takımı Sevilla'ya yaptığı gibi oyun oynarsa ki Jesus gibi zeki bir adam da zaten büyük ihtimal bu şekilde oynayacaktır. Fenerbahçe galip bile gelebilir deplasman takımı gibi oynarsa Sevilla'ya karşı. Yani bu sezon ligde birçok kalitesiz takımın Sevilla'ya göre kalitesi daha, daha düşük olan takımların Sevilla'ya uyguladığı Fenerbahçe'de yapabilirse, sabırlı oyunu benimserse buradan 1-0 galibiyet, 1-1 beraberlikler falan, belki 2 gollü bir galibiyet de alabiliriz. Ama dediğim gibi bu iki ihtimalde, yani şimdi iki farklı senaryo sergiledik, sonucunda ne alırız derseniz ya açıkçası yine Jesus'un cesur boyunda çıkabileceği ihtimal sanki bana daha ağır basıyor gibi. O yüzden ben burada ev sahibi 1.5 üst tercihine gidilebilir diyorum. Bunu almak istemeyenler için de bu maçta toplam gol beklentim 2-3'tür. Onu da söyleyeyim. Yani böyle 4'lere 5'lere gidecek maçta çok beklemiyorum. Ama oranı risk atacağız tabii 2-3 gole giderken. Oran da 1.80'lerde olduğu için güzel. Yoksa işte 3-1 1 aldı, 2-2 onlar da olmayacak hiç değil ama 2-3 gol ihtimalleri yani bu maçın 1-1, 2-1, 2-0'larda falan bitmesi yönünde bir tercihim var. Ona da gidilebilir diyelim. Ve şöyle bu maçı da geçelim. Bir sonraki maçımızla ilerleyelim. Gol beklentisi 3 çıkmış bu arada. Bu istatistikler verileri sunuyoruz. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Şimdi Fiorentina Sivasspor. Yani bunu Sivasspor'un maçı olduğu için yorumladım arkadaşlar. Şimdi burada işimiz çok zor. Yani tek benim umudum, ümidim Fiorentina Konferans Ligi olduğu için kısmen belki rotasyonlar yapabilir kadroda. Ama işte böyle son 16 turlarına falan gelindiğinde son 32'ler, son 8'lere, çeyrek finaller artık oralara falan yavaş yavaş gelinecek olduğu zaman da hazır buraya gelmişken şu kupayı alalım diyeceklerdir. Geçen sene Roma'nın falan yaptığı gibi. Yani sonuçta Avrupa Kupası bu. O yüzden şimdi tam da net bir şeyler diyemiyorum bu maçla alakalı Fiorentina kadrosu ama bizim işimiz yani buralar biraz tecrübe işidir artık. Yani buralar böyle sen ne kadar iyi mücadele, çok güzel oyun oyna falan biraz böyle rakipte 3-5 tecrübeli oyuncu varsa Avrupa standartlarında böyle bu seviyeleri kaldırabilecek tecrübeli oyuncu varsa o takımın alması, rahat bir şekilde kazanması beklenir. Ben öyle düşünüyorum. Fiorentina'nın kazanabilme ihtimalinin üzerinde duruyorum. Yani burada yine 1.5 üst 1 en ideal olsun. Farklı alınabilecek tercihimiz de yüksek ilk yarı 1 falan alabilirsiniz arkadaşlar. 1'i 1.35, 1'i 1.50. Ben handikap Fiorentina beklerim. Skor tahminimi söyleyeyim. Böyle Fiorentina'nın 8-9 ideal oyuncusuyla çıkması takdirde en az 3 gol atabileceği, yani böyle 3-0, 3-1'lerde maç olabileceği görüşündeyim. Umarım yanılırım. Böyle Türk takımlarına karşı aldığım zaman umarım yanılırım diyorum. Ülke puanına çok iyi ihtiyacımız var. Moral, motiveye çok iyi ihtiyacımız var. Ama burada sonuçta iddaa tahminleri yapıyoruz. Yani bu işin üzerindeyiz. Yani bu işe emek veriyoruz. O zaman da bazen duygularımızı da kenara bırakmamız gerekebiliyor. Yoksa gönlümüz tabii ki de bizim takımlarımızın yanında. Mesela ben de aynı şekil mutlaka televizyonda izlediğimde bizim takımları tutacağız yani, o ayrı konu. Yatan kupon olsun, ilk defa yatmayacağız sonuçta. O yüzden 1.5 üstü bir en ideali olsun. İlk yarı bir de Fiorentina galibiyeti beklenebilir diyorum. Güzel oranlar açılmış. Ve diye geçelim diğer maçımıza. Gol beklentisi neymiş? 3.30'muş. Yani normal gibi sanki değil mi? Böyle 3-0, 3-1'lik maçmış gibi duruyor. Bakalım artık. Şimdi Gent Başakşehir yine konferans liginden bu sefer Başakşehir belki tur açısından en büyük umut taşıdığımız takım. Öncelikle iki takımın kadrosuna bakalım. İki takımın kadrosunu şöyle eşleştirdiğimizde çok fazla bizden kaliteli bir ekip değil Gent. Oyun anlamında bakıyorsun biz Gent'ten çok daha iyiyiz. İki ayaklı maç olduğu için biz burada akıllı oynayacağız. Emre Belözoğlu tıpkı grup maçlarında deplasmanlarda oynadı. Akıllı oyunu burada sergileyecektir. Belki biraz Uyutarak da geçirebilir maç. Başakşehir genelde öyle yapabiliyor. Bunu oynamayı becerebiliyor. 0-0'larda 1-0'larda maçı götürmeyi becerebilen bir ekip. Sabır oyunu çok iyi oynuyorlar. Hani böyle 4-4-2 ile ya da genel itibariyle böyle 3-4-3, 3-4-2, rakibe göre 3-4-3'ler falan. Hani özellikle şu ofans anlamında hani dörtlü orta sahanın kısmen defansı dörtlüyorlar ya da hücumlarda dörtlü çıkıyorlar, maçına göre değişebiliyor. Onları da çok iyi oynuyorlar taktik diziliş anlamında. Burada büyük ihtimal dörtlü defans olacaktır. 4-4-2 ya da böyle 4-4-1-1 gibi falan sahaya yansıtacaklar. Şöyle aklımdan o şekilde geçiyor. Ama yani bakarsanız böyle ben gol bahisine taraf biraz sıkıntılı gibi. Yani 3 ihtimal de var gibi. Bizim galibiyetimiz çok sürpriz değil. Gent yenerse bir farkla falan olabilir. Beraberlik ihtimali üzerine durulabilir. O zaman taraflar biraz sıkıntılı gibi duruyorsa mesela bu maçta yine sanki böyle dediğim gibi biraz daha rakipler birbirini sınayarak biraz daha böyle duran geçebilir maç. Gol yememe ihtimalleri üzerinde iki takım da gidebilir falan. Hani kısmen 2.5 alt denemesi olabilir gibi. Bu maçta öyle duruyor. Bakıyorum oranlara, 1.50'den fazla oran açılmış. Tahminim böyle 0-0, 1-1, 1-0 bir takımın kazanmasını falan bekliyorum ama işte duran top gollerinin çok fazla olmaması lazım. Hani bazen akan oyundan bahsediyorum bu yorumları yaparken. Böyle iki takım da birbirine çok saldırması değil, orta saha mücadelesi ama işte bir free kick olur, gol, kornerden gelir gol, işte penaltı olur falan. Bunlara çok bir şey yapamıyorsun bu şekilde. Üste de gidebilir ama maç yorumum çok hızlı, çok tempolu, çok pozisyonlu bir maç beklemediğimi anlatmaya çalışıyorum en azından sizlere. Bir gol yiyen takımın daha çok risk almayacağı maç olabilir. Bundan dolayı 2.5 altı ihtimalleri üzerinde duruyorum. Farklı bir şey olarak ne alınabilir? Yani işte ilk yarı 0 falan da bunu da sevmiyorum ben bu bahisi çok fazla ama ilk 1.80'den fazla bunun oranı var. Yani 2.5 altı yorumlayabiliyorum ancak bu maçta beklentiler bu şekilde olabilir gibi. Başka başka yorumlayacağımız takım kaldı mı? Kalmadı arkadaşlar. Evet, bir kupon tavsiyemiz de yine olacak her zaman olduğu gibi. Sizlere ne yorum? Bu arada şeyler eksikle cezalara bizim Başakşehir maçında da bakalım. Şöyle kimler var kimler yok. Önemli diyebileceğimiz Hulsager Gent'te olmayacak. Onun dışında birkaç daha var ama onlar çok önemli eksikler değil. Evet, şimdi yorumlarınıza hızlı hızlı geçelim. Ha, bu arada evet, yani hani soranlar olursa kasa katlama ya da misli maçlarımız Avrupa Ligi Konferans Ligi maçları üzerinde olacak. Bunu söyleyeyim. Daha güzel bülten sanki. Hani maçın adının büyük olması her zaman bize kazanç anlamında bir şeyler sergilemiyor. Yani mesela Bayern Münih PSG belki bir kasa katlamalara falan koymadık ama bu bültende sanki alabileceğimiz maçlar var gibi duruyor. Şöyle mesajlarınıza bakalım. Vural bir şeyler yazmış ama geri çekmiş. Memo beyinleri bir tıklayalım demiş, sağ olsun. Efe Emiroğlu Tel Aviv'den selamlar hocam demiş. Aleykümselam, sağ olasın, İsrail'e selam. Caner selamlar, bol şanslar demiş. Teşekkür ederim. Adrian Russo oynadığım zaman tutmuyor, oynamadığım zaman tutuyor. Biri beni bu paradokstan kurtarsın demiş.
Valla bu iş böyledir zaten yani hani ya oynuyorsan devamlı aynı şekilde sistematik bir şekilde oynayacaksın, mantıklı şekilde, ya da oynamıyorsan ya bırakacaksın yani. Hani 2 oynadım 3 oynamadım falan bence çok mantıklı değil ama hani bizim grubumuzdasın aynı zamanda. Mesela ben hep diyorum illa kazanacak değil ama kasa katlama ya da misli diyorsak o bültenlerde sadece oynasam, mesela sadece kasa katlama maçlarıyla ilerlense ya da sadece misler takip edilse bence kazançlar daha çok olabilir görüşündeyim yani, değil mi? Hani hep diyorum sabırlı ya da bilinçli oyun bu işin en önemli anahtarıdır. Çok oynayanın çok kazanacağı bir oyun olsaydı sabah akşam yayından çıkmazdık. Yeter ki para kazanalım derdik Adrian. Tabii ki işin şaka tarafı kardeşim, seviyoruz seni demiş, sağ olasın. Tahsin 100'den karşı gol girilir mi hocam demiş. Fenerbahçe maçı için sordun sanırım. Yani işte biraz Fener'in bir dizilişine, taktiğine bakmak lazım sanki ya. Ama olabilir gibi geliyor. Fiorentina ve Leverkusen yenerek kasa atılır mı demiş. Yani hani galip gelmeleri bekleniyor artık. Bilmiyorum. Kasa atıp atmak o senin görüşün. Hocam katıl grubuna nasıl katılırım? Size mail attım. 21 Şubat'ta cevap alamadım. Sizinle nasıl iletişime geçeriz demiş. Katıl butonu üzerinden katılabiliyorsun Efe ama sen yurt dışındasın. Büyük ihtimalle katıl butonu açık değil sanırım. Yani onun bir ayarlar falan değiş yapanlar var. Bir istersen Google'a, YouTube'a falan böyle bir yaz, araştır, gir. Vardı onun öyle bir şeydir, yolu vardı. Çünkü biz Azerbaycan'dan katılanlar var, yurt dışından da bayağı bir yoğun ilgi var katıl gruplarına. Bir şekilde çözümünü bulup geliyor arkadaşlar. Bir araştır bakalım. Vural ne demiş? Hocam selam yazdım okumazsın diye geri çektim demiş. Ah ah ah. <laughs> Niye okumayayım Vural? Her mesajı okumaya çalışıyorum. Hele ki bu saatte bizimle olan dostlarımız sağ olsunlar. Bu arada bu saatte Vural, Efe, Ömer Güven, kimler yazmış? Evet. Mesaj atan, eğer siz bu saatte buradaysanız bana özelden mesaj atın. Sizleri en azından Telegram grubumuza bu ay için alalım arkadaşlar. Sizlere benden bir göstermiş olduğunuz ilginin karşılığı olsun. Yani saat 3'e yaklaşır bir halde hala burada bizi takip ediyorsa dostlarımız, bizden de size ufak bir, kabul ederseniz eğer, hediyemiz olsun. Bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Linkleri size atalım. Evet. Başka söyleyeceğimiz bir şey kalmadı. Umarım şanslı, güzel ve Türk takımlarının başarıyla geçirebileceği bir Perşembe günü olsun. Kalbimiz, gönlümüz tabii ki takımlarımızla beraber. Çok iyi ihtiyacımız var bunlarda. Hele ki ülke puanına, hele ki morale, motiveye tüm ülkeden, tüm dünya ülkelerinden daha fazla ihtiyacımız olduğunu da söyleyebiliriz. Diyelim. Serdar Kırsan geldi son anda, iyi yayınlar hocam demiş. Teşekkür ederim. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.